Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Amasya'dan sesleniyoruz. Yanımızda Merzifon Soba ve Semaver Market'in sahibi Selim Kiracılar var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Selim Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler de iyisiniz. Sizler de hoş geldiniz Merzifon'umuza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
1985 yılından beri bu işin içindeyim. Yaklaşık bir 35-36 sene gibi bir süre oldu. Bu baba mesleği bizim. Babam da yaklaşık bir 30-35 sene yapmış. 65-70 senelik bir mazimiz var bu işle ilgili. Sanayide üretim yapıyoruz, tadilat, tamirat işleri yapıyoruz. Burada da satış gerçekleştiriyoruz. Yani insanlara hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki Selim Bey, buradaki hizmetleriniz nelerdir, faaliyetleriniz nelerdir?
Yani insanlar bağlarına, bahçelerine, işte köydeki evlerine, şehirde artık doğalgaz olduğu için pek fazla soba kullanımı tercih edilmiyor. Bağda, bahçede, işte köy yerlerinde sobalarını alıp kurulum yapıyorlar. İşte biz de bunları ellerine destek vererek işte götürüyoruz, kuruyoruz bazen, işte tamiratlarını yapıyoruz. Bacalarında sıkıntısı varsa bacalarını yaptırıyoruz işte. Bağda, bahçede daha çok tercih edilmeye başladı bu işler artık.
Tabii pandemiden dolayı kışın da insanlar yazlıklarında kalmaya devam ediyorlar ve yazlıkçılar da aslında artık evlerine soba kurmaya başladılar.
Aynen dediğiniz gibi daha çok tercih işte dediğim gibi bağ bahçe yerlerine, yazlık evlerine işte daha çok tercih etmeye başladılar. Yalnız kalmak istiyor artık insanlar. Yani birlikte yaşamak istemiyorlar. Uzaklaşmak istiyorlar şehirden. Onun için de daha çok soba kuruluyor tabii bağda bahçede. Daha çok tercih.
Biraz da nostalji oluyor.
Aynen aynen dediğiniz gibi nostalji oluyor. Evet, insanlar eskileri artık özlemeye başladı.
Peki sobanın kurulumunu da siz yapıyor musunuz?
Yani yaşlı olan insanlara yardımcı oluyoruz. Kuramayanlara yardımcı oluyoruz. Götürüyoruz, kuruyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii.
Peki müşterileriniz sizden soba alırken ne şekilde soba tercihi yapmalı?
Yani sobanın yanmasına dikkat etmeleri lazım. Yakıt tasarrufu sağlayan sobalar var mesela, uyuyan sobalar. Onlardan almaları lazım. Yani daha çok bunlara dikkat etmeleri lazım ki çünkü katı yakıtlar çok pahalı malum. 3000 liraya kadar bir fiyatları var kömürlerin. Onun için de tasarruflu sobaları tercih ediyorlar.
Peki bizlere buradaki soba çeşitlerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. En küçüğünden başlayalım. Yayla sobası dediğimiz bahçe sobası daha çok tercih ediliyor bu bağlara, bahçelere. Ondan sonra güzine sobalarımız var, fırınlı sobalarımız, onlar tercih ediliyor. Binalarda falan da işte tuğlalı büyük turbo sobalarımız var. Onlardan tercih ediliyor.
Biz burada görüyoruz ki çok güzel semaverleriniz var ve bu semaverden çay içmenin keyfi bir başka olsa gerek. Peki bu semaverlerle ilgili bizlere bilgi verir misiniz?
Tabii ki semaverlerimizde 3 çeşit semaverimiz var. Bir teneke dediğimiz semaverlerimiz var. Böyle sacdan yapılan semaverlerimiz. Merzifon'da üretiliyor bunlar. Bir de çelik krom semaverlerimiz var. Bunlar da şehir dışından geliyor. Ondan sonra bakır semaverlerimiz var. Üçüncü olarak da en kaliteli, en iyisi. Bunlar da şehir dışında üretiliyor. Bizim burada yapan yok. Bu şekilde üç çeşit semaverimiz var.
En iyisi bakır semaverler o zaman.
Tabii ki en iyi semaverimiz bakır semaver. En çok tercih edilen onlar şu anda.
Selim Bey, sadece Amasya'ya mı hizmet vermektesiniz?
Yok, hayır. Bütün şehirler arası yani bütün şehirlere kargoyla kargo paket yapıp gönderiyoruz. Yani yeter ki müşteri bizden istekte bulunsun. Her şey yani her yere, her ilçeye, ile ilçeye her yere gönderiyoruz. Kargolarla anlaşmalarımız var. Güzel semaverlerimizi kutuya koyuyoruz ve bu patlak naylonlardan güzelce sarıyoruz. Kesinlikle ezilme, bükülme zaten garantili. Öyle bir sıkıntı olursa geri iade alıyoruz. Ve bu şekilde hizmet veriyoruz insanlara. Yani müşterilerimiz de memnun kalıyor.
Müşterilerinizin güvenini nasıl sağlıyorsunuz?
Yani şöyle söylüyorum ben telefonda görüşüyoruz genelde. Telefonda işte müşteri şu semaverden istediğini söylüyor. Instagram'da zaten sayfamızda semaverlerimizin şeyleri var. İstediği semaveri kolye koyuyoruz işte. Patlak naylonlarla güzelce destekliyoruz sağını solunu. Bir de müşteriye söylüyorum. Bir herhangi bir arıza, sıkıntı, ezik, bükük yani bir sıkıntı olursa geri gönderin diyoruz. Geri geliyor. Zaten olmuyor da olursa da telafi ediyoruz. Yani bunun için de müşterilerimiz güveniyor bize.
Yani bir nevi garanti belgesi sizsiniz aslında.
Tabii, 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 tabii. Çünkü senelerdir bu işi yapıyoruz. Müşterinin güvenini kazanmak çok önemli.
Yaptığınız işler yapacağınız işlerin güveni haline gelmiş.
Evet, evet, doğrusu o. Evet, doğru.
Peki Selim Bey, sizi diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
Yani müşterilerin bize olan güvenleri, yani mutlu, huzurlu, rahat bir şekilde semaverlerini alıyorlar. Rahatlıkla kullanıyorlar. Yani bir sıkıntı çıktığında telafi ediyoruz.
Yani ne kadar zarar edersek edelim yine de müşterinin güvenini kazanmak için her şeyi yapıyoruz yani.
Peki bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız? Bu hizmetten nasıl yararlanabilirler?
Tüm sosyal medya mecralarından bize ulaşabilirler. Merzifon Semaver diye yazmaları yeterli. Bu şeyden, platformdan şey yapabilirler, bizle iletişime geçebilirler.
Peki, teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimize ve müşterilerinize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani biz bu işi senelerdir baba mesleğidir yapıyoruz. Yani kesinlikle bir sıkıntı yaşayacaklarını zannetmiyorum. Yaşamazlar. Yani kesinlikle malımızın arkasındayız. Ürünlerimiz kaliteli, çelik, krom paslanmaz. Yani 8-10 sene rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirler.
Selim Bey, biliyorsunuz ki insanlar soba konusunda birazcık tereddütteler soba zehirlenmelerinden dolayı. Bu konuyla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Soba ile ilgili zehirlenmeler, soba kurulmadan önce ilk önce bacalarını kontrol ettirsinler. Bacalarda tıkanıklık varsa temizlesinler. Bir de sobayı yaktıktan sonra yatarken falan yani sobanın arkasındaki klapeyi kesinlikle kapatmasınlar. Sobada tam manasıyla yanmadan sobanın hiçbir yerini kapatmasınlar yani.
Bu şekilde soba zehirlenmelerinin önüne geçiyoruz.
Hı hı. Tabii kesinlikle önüne geçebiliriz tabii ki.
Bu değerli bilgi için teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Selim Bey'e verdiği değerli hizmetler ve değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.